Bunun için önce kaliperi bağlamamız gerekiyor. Hızlıca fren hidrolik sıvısının nem oranını ölçüyorum. Şu an için kritik seviyenin altında. Sorun yok diyebiliriz. Eski balatalarımızı kaliperden ayırıyoruz ve kontrollerimizi yapmaya devam ediyoruz.
Üstünde marka bile.
Fren kaliperinin gövde braketini taşıyıcıya bağlayan iki adet civata var. on sekiz milimetre lokma ile civataları söküp çıkartabilirsiniz. Bu braketi ve kaliperi balata spreyi ile temizleyip kaliper boyası ile boyayarak yeni bir görüntü kazandırabilirsiniz. Sadece fren balatasını değiştirmek isterseniz bu braketi sökmeniz gerekmiyor. Ama fren diskini değiştirmek isterseniz bu braketi sökmeniz gerekir. Ve ardından diskin üzerindeki bu iki adet sabitleme vidasını söküp diski değiştirebilirsiniz. Fren diskinde bir boşluk olup olmadığını ve taşıyıcı rulmanı yani poryayı hızlıca kontrol ediyorum. Fren diskinin ne kadar inceldiğini kontrol ediyorum.
Balatalarda zaten
Fren diski kalınlığını ölçmek için özel kumpaslar vardır. Bununla diskin kalınlığını ölçüp kontrol etmeliyiz. Fren diskleri kullanıma bağlı olarak hızlı aşınabilir. Fren balatalarının zamanında değişmemesi ve aşırı fren kullanımı disklerin olması
Adamın
Çalışıyordu ya.
gerekenden daha erken tükenmesine sebep olabilir.
gitti. Adamın
Diskin üzerinde minimum kullanım kalınlığı yazılıdır. Bu kalınlık değerinin altında olmamalıdır.
gibi bir şey değil.
Çok incelen diskler çatlayıp kırılabilir ve bu durum
Patlattı bence şeyle.
Biraz ufak mı seninki ya?
can ve mal kayıplarına neden olacak büyük kazalara sebep olabilir.
Osman'ınki gibi de olabilir.
Görünürde herhangi bir problem yok. Kaliper itme setimizi kullanarak kaliper pistonunu yuvasına itmemiz gerekiyor. Kaliper pistonunu yerine itmeden önce fren hidrolik haznesinin kapağını açmamız gerekiyor.